Bunca zaman gözümün içine baka baka yalan söylemişler bana.
Kimim ben? Annem babam kim?
Siz isteseniz de.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kan Çiçekleri yeni bölümünde ilk defa bu kadar çabuk sorunların ortaya çıkmasıyla herkes adeta şok yaşadı. Dilan evlatlık olduğunu öğreniyor. Bundan sonra da hızlı gelişen olaylar olacak ve Fırat e, Gül'le evlenme konusunda daha ısrarcı olacaktır. Öte yandan da Dilan Baran'a rağmen gerçek ailesini bulmaya çalışacak ve Baran da ona destek olacak. Dilan'ın annesine kavuşması erken olacak. Sabiha ve Dilan erken kavuşacak ve anne kız kavuşacaklar. Ve Dilan asla büyük bir yalanla büyütüldüğü aileni asla affetmeyecek.